Herkese merhabalar, ben Zehra Kocabaş. Bugün sizlerle 3 boyutlu çanta askısı yapılışını paylaşmaya çalışacağım. Ben bu modeli çantalarıma uzun askı olarak ya da kısa çanta sapı olarak kullanmayı çok seviyorum. Bakın esneme payı pek yoktur. Ağırlık koyduğunuzda çantanızda esneme yaparak çantanız aşağı inmez yani. Başlangıçta eklediğim o gül kurusu çanta için yaptım ben bu askıları. Bu ipim biraz inceydi. Bu gösterdiğim şekilde ipimi iki kat yaparak ördüm. Çünkü pembe ipim inceydi ve daha kalın, sert yapıda olsun istedim ben askımı. O yüzden sizler de nasıl bir askı yapmak istiyorsanız ipinizin inceliğini, kalınlığını ona göre ayarlayabilirsiniz. Haydi arkadaşlar, şimdi örmeye başlayalım. İpimi parmağıma sarıp ve şimdi şu şekilde döndürüp bir tane kilit yapıyorum. Ama bunu saymıyorum sık iğneden. 1, 2, 3. 3 tane zincir çekiyorum ve en baştaki zincirimin içine batıyorum. İp alıp çıkarıyoruz. Ve şimdi tığımdaki iki tane ilmeği ip alıp bir kere de çıkarıyorum tığımdan. Şimdi baştaki ve sondaki zincirimize battığımıza göre ortada kalan kullanmadığımız zincirimize batalım.
Bu
Sonra ip alıp önce birini tığımızdan çıkaralım. Sonra tekrar ip alıp ikisini birden tığımızdan çıkaralım. Şimdi son aşamamız, burada bir tane tek ip görünüyor ve bizim onu da ikili hale getirmemiz gerekiyor. Ona battım ve şöyle çıkardım. Şimdi bir kere de tığımdan topladım. Artık hep döne döne öreceğiz ve bakın şu an artık ikili olarak görünmeye başladı. Biz hep geriye döne döne bakın bu iki taneyi aldık, çıkardık tığımızdan, ip alıp bir kere de çıkıyorum. Şimdi tekrar böyle döndüğümde bana en yakın olan ikiliyi alıyorum. Çıkarıyorum ve bakın yine aynısını yapıyoruz. Hafif döndürdüğümde bana en yakın olan ikili burası. Şimdi tekrar batıyorum ve aynı şekilde örüyorum. Hep bu şekilde döne döne ve ikili olarak örüyorum. O yüzden bu askıyı ilk kez yapacaksanız eğer tek kat iple örmeniz kafanızın karışmamasını sağlayacak. Çünkü ipi iki kat yaparak ördüğünüzde benim ikili ikili aldığım yerleri dörtlü dörtlü almanız gerekecek. Çok sıkı örmemeye çalışın ayrıca. Aslında örmesi de çok kolay. Sadece başta 3 tane çektiğimiz zincirin üzerine 3 aşamada oralara dikkat ederek modeli boyutlandırdığımızda sonrasında zaten hep döne döne aynı işlemi yapacağız ve çok kolay bir şekilde devam edecek.
Aynı şekilde örmeye devam ettiğimi görmeniz için ben buraları hızlandırmıyorum. Siz eğer buraları geçmek isterseniz ya da videonun hızını isterseniz arttırabilirsiniz. Şu an kullandığım ipim kalın bir pamuk makrome ipi. O yüzden daha önce iki kat ördüğüm askıyla kalınlıkları aynı oldu. Umarım keyifle izlediğiniz ve faydalanabileceğiniz bir video olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.